Hadi yürüyoruz.
Tamam.
Ay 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 ay.
Bekle ama bekle.
Dur dur. Dur Çabi dur yeme. Ah gitti gitti değil mi Nihan?
Gitti.
Gitti. Özür dileriz.
Oradaki kedi de her şeyi gördü.
<laughs> Komşumuzdan özür dileriz.
Zoe sana kalmadı.
Ay yazık kokluyor. Ben sana evde veririm sonra yürü.
Kafasını düşürme bari. Kendiliğinden düşmüş gibi. Kaç!
Kaç.
Kaç!
Çabi kaç.
Kaç! Ver bana Zoe'yi.
Özür dileriz komşumuzdan.
Yeni havuç getiririz.
Getirip takalım. Şöyle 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 dön.
Merhaba, ben hala buradayım.
Ah şurası güzel şurası. Şöyle. Hiç çocuk yok.
Çocuk yok, çocuk aşağıda.
Ay çıktı çocuk.
Zoe!
Zoe gel Çabi. Çabi gel.
Artık ben hiç yokum.
<laughs> Ay düşüyorum. Ya şurada güzel bir poz verelim istedim.
Ay çok kötüyüm, keşke vermeseydim bu pozu.
Olsun. <laughs> Keşke. Çabi versin o zaman. Çabi. Çabi. Ay işte verdi Çabi. Poza bak. Poza bak. Allah.
Sizi çekeyim de görün halinizi.
Ben bayağı ıslandım.
Zoe, git sen de poza katıl.
Hadi poza katıl Zoe. Zoe poz. Ay telefonu.
İşte.
Ah gitti.
Orada görüntüleri göremeyeceğiniz için bununla idare edin.
iPhone 3 kaçtı bu? 7 mi?
Ya, ay arkası çok güzel gerçekten.
7.
Sadece seni çektiğim için biraz üzgünüm ama.
Ver. Ben de. Gel. Zoe'yi kucağıma alayım olur mu poz?
<laughs> Bilmiyorum, bir dakika.
O zaman güzel olabilir miyim?
Arkaya giderken düşeceğim şimdi, o yüzden.
Heh.
Hop.
Joey gel. Joey. Tabii ayağıma takamam. Joey, Joey hiç bakmıyorsun. Joey otur.
Çazoy.
Joey, Joey, Joey otur. Otur, ha, otur, otur. Çabuk gel.
İnşallah Çabi kaçmaz.
Otur.
Resmen ben yokum ya.
Hey gel.
Beni sonradan ekleyelim. Ay çok güzelsiniz.
Hello.
Dur ben de geleceğim ön kamerayla.
Hello. Hadi.
Evet ben de geliyorum.
Duyuyor muyuz? Ha?
Hey.
Ay çok güzeliz.
Yani o tartışılır da.
<laughs> Yani hayır. En azından dördümüz buradayız.
Sığdık. Sığdık.
<laughs> Sığdık sığ. Ay poşetim çıktı. Sığdık sığdık sığ.
Ben Çabi'yi biraz kapatıyorum. Çabi'yi severler. Özür diliyorum onlardan.
<laughs> Jobo, ay Jobo da oturuyor. Uzun uzun oturacağız galiba diyor.
O zaman ben de oturayım diyeceğim ama altım çok şey.
Hadi otur. Otur.
Zayıf.
Hadi otur. Hadi şöyle yatalım gel. Hadi nasıl olsa eve gidiyoruz buradan. Biraz daha yat, sen de yat. Ha. <laughs> Zoe çıkmıyor.
Zoe!
Joey bu tarafa Joey.
Ben yine biraz uzağa gideyim sizden. Ay kolum da bir yere kadar neticede.
Dur şöyle biz duralım ha. Hoppala, ay ben bayağı dondum. Dur Çabi. Çabi lütfen, o kadar yattım. Çabi yattım o kadar.
Onları boş ver. Ben kendimi mi çeksem acaba?
Biz gözükmüyoruz. Biz gözükmüyoruz, ben donuyorum.
Merhaba.
Allah.
Tut Çabi'yi.
Allah. Ay şu anda boşuna yere yattım.
Çünkü neye tepki gösteriyor?
Çöp arabasına.
Görüyor musunuz? Çöp arabası geçiyor, bilmiyorum.
Çabi donuyorum lütfen Çabi. O zaman ben düşeyim bakalım Çabi yine tepki gösterecek mi ya?
Çok normal. Köpek işte çöp arabası. Ne yapacağız? Oh.
Çabi ben düşeyim Nihan. Bakalım. Hello. <laughs> Biz de çıktık.
Jobo.
Hello.
Joey.
<laughs>
<laughs> Ay resmen çirkin çirkin pozlar. Çabi.
Hadi ben düşüyorum.
Bela araba.
Hop. Ay Çabi'nin hiç umru olmadı. Hala çöpe bakıyor.
O zaman hadi gidiyoruz eve.
<laughs> Ben boşuna yerde yuvarlanıyorum deminden beri.
Eve gidelim de bir şeyler yiyelim sıcak sıcak, değil mi?
Hadi Çabi bak.
Hadi. Hande zor durumda.
Ay.
Hande zor durumda.
Ay çok donuyorum. Dur biraz da şaka yapayım.
Evet ama Çabi hiçbir şey yapmıyor. Hande bir dakika. Çekemiyorum çünkü yolum bozuldu. Zoe oradan, hayır. Elektrik çarpar, bir şey olur, Allah korusun. Gel.
Gel Zoe buradan.
Gel biz buradan gidelim.
Ay düştüm.
Git Hande'ye sen de Zoe. Git.
Zoe koş. Atla ablası, bırak Zoe'yi. Çabi'yi bırakamıyorum. Çabi çünkü...
Sen o yüzden sürünüyorsun.
Ay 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 ısırıyor. <laughs> Ay, ay. Ay köpek sahibi.
Zoe hiç umrunda. Zoe oradan bir şey yeme.
Çabi. Çabi. Ay, <laughs> şapkam açılıyor. Ay Çabi.
Hande Zoe bir şey yiyor, ona söyle.
Karda vahşileşti.
Zoe hadi gidiyoruz.
Kurt gibi oldu. Kurt gibi oldu.
Ben de ineyim. Of, hayatım o kadar zor ki kameraman olarak Zoe.
Beni hayata döndürmeye çalışıyor Çabi Nihan.
Hayır. Pis bir şey yedi orada.
Boş ver. Getir Zoe'yi de.
İyi misin?
Evet.
Tut.
Ver. Ah tamam. Hadi yattık. Anne köpek yattı.
Çok iyi gözükmüyorsun.
Ha?
Çok iyi değilsin.
<laughs> Ay <laughs> köpeğini gezdirirken gitti dersin öbür tarafa. Ay çok fenayım. Ay.
Hande çek Zoe, orada pis bir şey yiyor hala.
Joey! Joey! <laughs> Joey! Yalnız ısırıyor Çabi, söyleyeyim sana.
Kolu çıktı çabuk. Zoe gel. Zoe gel. Koş. Koş.
Ay Zoe pislik arama yerden. Kar var, pislik arıyorsun. Çabi sen de öyle. Hadi kalk. Kalk. Kalk hayır. Ay pislik yapıyorlar. Ay pislik.
<laughs> Kolay değil.
Ne oluyor? Hadi gidiyoruz. Zoe. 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 Koş koş koş. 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 Ay çok fenayız ablası, yardım et. Kolumuz falan açıldı.
Tamam. Ha, Çabi'nin mi?
Evet.
Tamam. Yardıma geliyoruz. Dadi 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 dadi. Arkadan da belediyemiz çıkıyor. Bütün şöhretiyle. <laughs> Belediyeye karşı poz veriyorsunuz şu an.
Verin bakayım.
<laughs>
Verdiniz mi? Bir de benle verin.
Sen ne veriyorlardı zaten. Hadi. Yatın yere. Hadi yat. Mama vereceğim.
Hadi yat.
<laughs> Hadi. Oley. Zoe yat.
Zoe yat.
Zoe yat yat. Yat. Hoppala.
Kızım adı.
<laughs> Zoe al. Bir tek Çabi hiç kıpırdamıyor. Ah kıpırda.
Donduk donduk hadi.
<laughs> Bir dakika, kar efekti veriyorum size.
Hadi. Kar efektine gerek yok. Kar yağıyor.
Uhu. Uhu. <laughs> Çabi'nin kafası iyice köpürdü.
Dizim dondu.
Hadi bakalım gidiyoruz eve artık. Isınmaya.
Hadi.
Bütün görüntüleri içine.
Hemen hemen manzaraya dönelim.
Hemen. Manzara güzel. Bizde iş yok ya.
Zoe'm güzel.
Zoe'nin güzel.
Zoe.
Zoe'nin kötü bir şey yapmıyor. Bir şey arıyor o da. Artık doğada yiyecek aramaya çıktı Zoe. Şu bankta otur bizi bekle sen, biz geliyoruz. Aa, Çabi'ye bak. Çabi'ye otur dedim sanki. Ay çok söz dinler benim oğlum.
Çabi.
Yok. Suya atlayacak o. Çabicim saçmalama Çabi.
Vakti geldi.
Koş Zoe koş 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 koş. Aferin. <laughs> Nereye gittin? Beni geçtin. Çabi de yuvarlanarak iniyor buraya. Yuvarlan oğlum. Başladık.
İşte köpek Zoe gitti, köpek sahibine koştu.
Zoe nerede?
Ama köpek sahibini yiyor mu?
Hayır, yalıyor bacağımı.
Bir şey olmadığını anladı o zaman. Hep bunu yapıyorsa.
Çünkü ben konuşuyorum salak gibi.
Zoe ileride, Zoe'yi çağır.
Zoe, öldüm farkında değilsin. O suratımı yaladı. Kurtulma şansım var bir kere çırpınırsam. Çabi. Çabi. Ölüyor mu?
Hande inşallah üstüne yapmazlar.
Ay çok fena düştüm. <laughs> Kurtulabilirsiniz köpeğiniz olursa karda yuvarlanınca.
Zoe.
Şöyle oturalım. Ablaya bakalım. Ablası. Bunlar beni kurtardı.
Gördük.
Çabi baksana. Baksana. Dışarısı daha ilginç.
Ezan vakti.
Ezan vakti.
Yaptığı şeye bak.
Dondu. <laughs>
Türlü sululuklar.
Ay. Kedi çişi kokuyor burası. <laughs>
Tamamdır. Hadi geçmiş olsun Hande.
Lay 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 lay, kameradan çıkıyorum.
Hande ayağım suya girdi.
Benim de demin girdi. Çabi. Çabi. Çabi'yi kaçmasın diye küçücük bağladık. Çünkü neden? Karda koşmayı çok seviyor. Sonra alıp başını gidiyor sokağa çıkma yasağında bir kaçar. <gasps> Yakalanırız ondan sonra. Köpeksiz şey adam ne arar derler. Bak. Yürüyorlar değil mi? Zoe'ler çok güzel. Tamam biz de yürüyeceğiz şimdi. Biz de yürüyeceğiz oğlum. Zoe.
Zoe bak abla bizi çekiyor.
Azıcık poz ver poz. Abi hep poz verebiliyor.
Zoe.
<laughs>
Ağzında. Zoe.
Ay çok tatlısınız.
Gel. Gel Zoe.
El salla ablası bir daha bize.
Hadi Zoe. Zoe gidiyoruz.
Şöyle bakalım. Ay çok güzel yağıyor. Zoe'nin de abisinde kaldı aklı, ağladı ya.
Çok hızlı dönüyoruz. Çok hızlı abiye dönüyoruz.
Abicik orada duruyor.
Çabi olan oraya gitmek yok. Jojo.
Zoe. Zoe.
Yapamadık
Çocuğunun boynunu açsaydın.
Güzeldi bir saniye. Ben düşerek geldim buraya.
Çabi gel. Gel. Yaramazlık yapmayacağına söz verirsen. Mesel merhaba.
Selam. Kartopu oynamaya geldik size. <laughs>
Çocukları getirdik. <laughs>
Çocuklar eğlensin diye geldik. Hadi git git. Gel. Gel. Çabi buraya. Çabi gel. Ben ya hadi. Koş. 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 Jobo. Jobo. Zoe'ye bakın hele. <laughs> Şov yapıyor montuyla Jobo. Uhu, Jobo. Bravo. Kayak yapıyor ablası.
Çabi nerede?
Çabi hadi koş.
Çabi'yi göremiyoruz.
Çabi hadi. Çabi kar yiyor. Çünkü aç bıraktık onu. Tahinli falan hiç yemek yemedi sabah. Çabi yeme kar lütfen. Nihan Nihan Nihan. Şşt, Zoe buraya gel.
<laughs>